Tabii bu filonun hazırlık süreci e, epeyce sürdü. E, yani malum e, on iki Haziran, e, daha doğrusu Haziran'ın başlangıç döneminde e, Mısır'a bir e, karadan Refah sınır kapısına gitme girişimimiz olmuştu. E, yani o noktadan bu tarafa e, yani yaklaşık iki üç aydır bu filonun hazırlık aşaması devam ediyor, etti. E, yani gerek e, gemilerin, teknelerin satın alınması noktasında, gerek işte katılımcıların ayarlanması noktasında arka planda düşünce anlamında çok daha eskiydi. E, ama arka planda e, neticede e, epeyce bir hazırlık süreci devam etti. Ve e, sonuç itibariyle otuz bir Ağustos'ta Barcelona'dan, e, İspanya'dan, e, dört Eylül'de de Tunus'tan hareket edilmesi planlandı. E, ama tabii e, süreci takip edenler biliyor. E, İspanya'dan e, ayın birinde filo kalktı, oradaki kısmı. E, ama dört Eylül'de planlandığı gibi Tunus'tan hareket edilemedi. Orada on iki on üç günlük bir süreç, e, işte sabotajların olduğu bir sürü e, olayların, hadiselerin, e, özellikle drone saldırılarının olduğu bir süreç oldu. E, ama Allah'a hamdolsun e, ayın on üçü itibariyle on üçü ve on dördü, yani biz on üçünde hareket ettik Marinette gemisi olarak. E, ondan sonra da peyderpey Tunus'tan e, gemiler kalktı. E, bir kısmı sadece geride kaldı, büyük bir kısmı kalkmış oldu. Tabii ayın on üçünden sonra e, Akdeniz'deki, Akdeniz'in batısından doğusuna doğru olan yolculuk başlamış oldu. E, Sicilya adasında İtalya filosuyla e, buluştuk. E, ondan sonra da yavaş yavaş e, işte şu anda Girit Adası'ndayız. Girit Adası'nın ana filo doğu kısmında e, bekliyor. Biraz fırtınanın dinmesini bekleniyor. E, biz şu anda iki e, filosun iki gemi bir motor arızası vermiştik Sicilya'dan sonra. E, buranın e, tamiriyle ilgili Girit'in batı limanında e, bulunuyoruz. Bu e, bunları zaten bekliyorduk. Yani buraya e, gelen gönüllüler e, bunlara hazırlıklı olarak geldi. E, yani birçok şeyi göze alarak geldi insanlar buraya. Çünkü hakikaten e, yıllardan beri devam eden ama iki yıldır hakikaten e, bıçağın kemiği kestiği bir süreç yaşanıyor Gazze'de. Hele son günlerde çok daha dramatik durumlar ortada. Onun için yani orada e, yavruların, annelerin, e, babaların bedenleri parçalanırken buraya işte tekneye iki üç tane drone e, saldırı yapmış, işte tekneye e, yakıcı bomba atmış veya işte ne bileyim e, kimyasal atmış. E, yani bunun çok tam, samimi olarak söylüyorum, çok kıymeti yok. Yani e, birçok şeyi göze alarak gelindi buraya. Yani e, onun için e, bunlar zaten beklenen şeylerdi.
E, tabii filonun zaten e, amaçlarından bir tanesi de e, İsrail'in bu zulmüne dikkat çekilmesiydi ve bu da e, yani Allah'ın takdiri, gecikme de buna e, biraz böyle olanak sağladı. E, Allah'ın planı işliyor. E, dolayısıyla şu anda filo dünya kamuoyunda hem halklar nezdinde hem de dünya devletleri nezdinde hakikaten çok ciddi gündeme geldi. Yani işte İspanya gibi, İtalya gibi devletler filoya e, o saldırılardan sonra savaş gemileri e, göndereceğini ilan ettiler ki İtalyan savaş gemisi bizim yanımızdan geçti, gördük onu. Ee, Yunanistan e, dün itibariyle kendi karasularından filonun güvenle geçmesi için e, güvence verdi. Yani bu noktada tabii ülkemiz başta olmak üzere filoda vatandaşı olan ya da olmayan diğer bütün e, vicdan sahibi devletlerin bu, bu noktada harekete geçmesini de arzu ediyoruz biz. Yani ben bir Türk vatandaşı olarak kendi ülkemden de e, bu noktada e, donanmamızı, Mehmetçiğimizi e, yanımızda görmekten gururlanacağımızı da ifade ediyoruz sizin vesilenizle. Biz de sizler gibi videolar izliyoruz. Yani e, sahilde, Gazze sahilinde yavruların Sumud filosunu umutla beklediği videoları izliyoruz.
Anladım.
Yani e, gençlerin yaptığı şeyleri izliyoruz. Bu şekilde yani öyle direkt bir bağlantımız yok yani. E, başta İslam ülkelerinin kınamanın ötesinde şiddetli kınama, yani bunlar çok böyle hakikaten iki yıllık zaman zarfı içerisinde çok komik şeyler haline geldi. Kınamanın ötesinde artık somut adımların atılması gerektiği, yani başta ülkemiz olmak üzere İsrail'e gerçekten ticari yaptırımların e, uygulanması gerektiği, artık petrol akışının durdurulması gerektiği, üslerin kapatılması gerektiği, ticaretin gerçekten kesilmesi gerektiği ve artık İsrail'e somut yaptırımların ve e, fiili müdahalenin e, olması gerektiği konusunda e, yani e, vicdan sahibi her insan e, bu noktada e, ittifak eder. Beklentimiz bu konuda. Yani hem e, gerçekten bütün siyasi ve ticari ilişkilerin kesilmesi, e, çünkü İsrail e, bu süreç içerisinde şunu e, gördük ki İsrail ancak güçten anlıyor. Yani öyle kınamak, işte Birleşmiş Milletler'in aldığı kararlara uymak veya işte hukuk, yani bunlar e, İsrail terör devleti için olan şeyler değil. Yani bu, bu e, bunu yaşayarak gördük ve Gazze'de yani artık kaç tane bedenin parçalanması gerekiyor, kaç tane çocuğun e, ölmesi gerekiyor, kaç e, yuvanın yıkılması gerekiyor, kaç sülalenin toptan, nüfustan silinmesi gerekiyor ki yani bunun olabilsin. Yani şunu da e, son olarak ifade etmek istiyorum. Yani İsrail açıktan ilan ettiği ve arz-ı mev'ud olarak e, bunu meclislerinin arka tarafında haritalarını asmaktan da geri durmadığı noktada bizim de, ben Elazığlıyım, bizim Elazığ'ımızın, Diyarbakır'ımızın, e, Mardin'imizin, Güneydoğu Anadolu'nun ve Akdeniz'in e, bir kısmının, e, Doğu Anadolu'nun bir kısmının içerisinde yer aldığı Suriye, e, Lübnan, işte Filistin, Mısır e, topraklarının yer içerisinde yer alan, kendisine Allah tarafından vaat edilmiş toprak olarak tanımladıkları bir amaca doğru ilerliyorlar. Yani bu noktada şu anda bu e, katil e, Gazze'de durdurulmazsa, yani e, bu bizim kapımızı çalacak. Bu bundan kimsenin endişesi olmasın yani. Kimsenin böyle zerre kadar bir şey olmasın. Adamlar bunu en yetkili ağızlardan ilan ediyorlar.